Bir mümin bu hayata geldiğinde bu dünyaya ağlamak için gelmedi. Bu dünyanın güzelliklerinden lezzet de alabilirsiniz. Meşru dairede lezzet almanızın bir mahsuru yoktur. Allah Celle Celaluhu kuluna verdiği nimetleri kulunun üzerinde görmekten hoşnut olur. Kulunun memnuniyetinden, mutluluğundan da hoşnut olur. Yüzünün gülmesinden de hoşnut olur. Gülme sevap, tebessüm fazilettir diyordu ya hani bir vaazında. Gülme sevap, tebessüm fazilettir. Demek ki insan bu aleme bir yönüyle mutlu olmak için gelmiş. Allah insanları, bu aciz varlıkları mutlu etmek için yaratmış. Bir diğer taraftan da ahirete azık hazırlamamız için, yani ticaret için göndermiş. Bak, temel bakışımızı düzeltti. Bu hayata böyle biz ağlamak için geldik, inlemek için geldik değil. Bir mümin bu hayata tebessüm etmek için, yani mutlu olmak için, huzur bulmak için geldi. Huzursuz olmak için gelmedi. Allah bizi bu alemde mutlu olalım diye yarattı. Bir kere buna inanacağız. İkincisi de ticaretimizi yapacağız. Ahiretimize azık hazırlayacağız. Çünkü yolcu nazarını gideceği yere diker ve hazırlığını gideceği yer için yapar. Bir yere gidecekseniz bavulunuzu hazırlarsınız mesela. Biz ebede gideceğiz. Ebede giderken de bavulumuzu hazırlamamız lazım.